Bursa Teşekkür ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin
Bir çılgın Türk, ay yıldızlı Türk bayrağının sarılı olduğu tabutunda son yolculuğuna uğurlanıyor.
Binbaşı Gazi etmiş. Devlet başörtüsüyle Zonguldak
Bir başka çılgın Türk, tekerlekli sandalyesiyle gözyaşlarıyla ona veda ediyor. Biri bin dokuz yüz yirmi ikide Kurtuluş Savaşı'nda, diğeri tam yetmiş üç yıl sonra terörle mücadelede vatan toprağını korumak için gazi oldu. İşte iki gazi bugün birinci Ordu Komutanlığı Selimiye Kışlası'nda buluştu. Son gazinin şanına yakışır cenaze törenine işte bu görüntü damgasını vurdu. Yurt dışında olan Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Erdoğan kendileri gelememiş ama temsilci göndermişlerdi. Askeri kanatta tam kadro oradaydı. İki eski Genelkurmay Başkanı da. Herkes son gaziyi uğurlamak için birinci Ordu Komutanlığındaydı. Binlerce insan bugün son İstiklal Gazisi'ni uğurlamaya koştu. Askeri, sivili, genci, yaşlısı, iş adamı, işçisi binlerce kişi. Son İstiklal Gazisi Mustafa Şekip Birgöl için oradaydı. Tören alanında biri vardı ki herkesin gözünden kaçtı. O, milli mücadelenin de, çılgın Türklerin de hiç tükenmeyeceğinin canlı örneğiydi. Son İstiklal Gazisi Albay Mustafa Şekip Birgöl bugün gözyaşları arasında silah arkadaşlarının yanına uğurlanırken bin dokuz yüz doksan beş yılında Hakkari Yüksekova'da yapılan operasyonda iki bacağını kaybeden Gazi Er Fatih Düdükçü de orada olmak istemişti. Ailesine ısrar etti. Beni son gazi Mustafa Şekip Birgöl'ün cenazesine götürün dedi. Ailesi de genç gazinin isteğini yerine getirdi. Gazi Düdükçü son çılgın Türk Birgöl'ün Türk bayrağına sarılı tabutuna bakarken sessizce ağlıyordu. Bakışlarıyla sanki çılgın Türklerin asla tükenmeyeceğini söylüyordu. İstiklal Savaşı'nın son gazisiyle İstiklal'in bekçisi genç gazi yan yanaydı bugün. Bu gurur tablosu karşısında gözyaşları sel oldu aktı.
Eğildim.
Ulu Önder Atatürk'ün silah arkadaşı, Kurtuluş Savaşı'nın belki de son kahramanı, son gazi Mustafa Şekip Birgöl gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlanıyor.
Son gazi cenaze namazının ardından tekrar top arabasına konularak defnedilmek üzere Karacaahmet Mezarlığı'na götürüldü. Kalabalık son gaziyi alkışlarla uğurladı.
Sevgili seyirciler, bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk olmak üzere istiklalimiz için savaşan, bu vatan uğruna şehit düşen tüm kahramanlarımızın aziz hatıraları önünde saygı ve şükran duygularıyla bir kez daha eğiliyoruz. Tüm dünyada en büyük destan olarak anılan Kurtuluş Savaşı'mızın son gazisini arkadaşların yanına uğurlayan gazimiz Fatih Düdükçü bu akşamki ilk canlı yayın konuğumuz. Hoş geldin Fatih Gazi.
Hoş bulduk Uğur Bey. Ee,
Bugün e, bu albayımızı uğurlarken, e, Kurtuluş Savaşı'mızın son gazisini ebedi yolculuğuna uğurlarken e, orada bir abide gibi e, duruyordunuz.
evet, evet.
Neler hissettiniz? Gözlerinizin önünden neler geldi geçti?
Ee, çok duygulandık. Her şeyden önce e, davet edip konuk ettiğiniz için bu önemli bir günde e, bu töreni kanalınızda yayınladığınız için estağfurullah.
Siz lütfettiniz, geldiniz. Biz çok teşekkür ediyoruz size.
Tabii ki e, ama bunu yayınlamaya, yayınlamaya cesareti olmayan kanallar da var. E, basın yayın organları da var. Tabii ki bugün çok gururlandık. E, ayrıca üzüntülüyüz. Tabii e, Türk milletinin başı sağ olsun.
Tabii.
E, İstiklal Savaşımızın son gazisi Mustafa Şefik Birgöl'ümüzü kaybetmenin üzüntüsü içerisindeyiz. E, milletçe var olmanın e, bir göstergesiydi. O yıllardan bugüne kadar yaşamış bir insanın hala hayatını devam ettirmesi ve bugünkü, dünkü ve bugünkü e, gururlu törende e, Türk milletinin, yöneticilerinin, halkının, e, bugün Selimiye'deydik. Selimiye halkı e, pencerelerinden karanfiller fırlatarak, e, ne bileyim alkışlar arasında bizleri o kortejle uğurladı. Bu güzel bir e, duygu olmalı. Şöyle güzel bir duygu olmalı ki ecdadımız o görevleri yapmış. Biz ecdadımızı biz de gazi olarak uğurluyoruz. Herhalde bir gaziyi gazinin e, uğurlaması e, Gelecek nesili torunlarının sürdürdüğünün göstergesidir. İnşallah tabii ki Allah gecinden versin, bizlerin de Hakk'ın rahmetine kavuşacağımız günler gelecektir. Bizlerin izinden giden de inşallah evlatlarımız olmasını istiyoruz. Torunlarımız, Türk milletinin ecdadının olmasını istiyoruz ki bu devamlılık bu şekilde sürsün.
Evet Fatih Gazimiz, e, madalyanızı görüyorum.
Evet.
Seyircilerimize şu madalyayı nasıl aldığınızın öyküsünü de kısaca bir anlatır mısınız?
bin dokuz yüz doksan beş yılında Hakkari Yüksekova'da operasyon dönüşü mayın patlaması sonucu yaralandım.
Teröristlere yaptığınız bir operasyon sonrasında, evet.
Evet, dönüşte yaralandım.
Siz söylemek istemiyorsunuz ama iki bacağınızı kaybettiniz, bir de kolunuzu kaybettiniz, sayısız operasyon geçirdiniz.
on üç on dört yıl oldu. Hayır, söylemek değil, onurlu. Evet, evet, evet. Evet.
Ama yine dimdik, dimdik duruyorsunuz, dimdik duruyorsunuz.
Söylemek değil, neden söylemeyeyim? Evet. Türk askerinin, Türk milletinin bir onuru, gururu, bir şerefi vardır. Biz de o şerefli, onurlu, gururlu görevi yapmak için o üniformayı giyip e, o görev şartları içerisinde görevimizi yaptık. Rabbim bize gaziliği nasip etmişti. E, tabii haydi git oğlum, ya şehit ol, ya gazi ol, ya şehit derken e, bize gazilik herhalde nasip olmuştu. Gazilik onuruna erdik. Bundan sonraki yaşantımızı da aynı şekilde sürdürmeye çalışıyoruz onurumuzla, gururumuzla.
E, Bu günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin herhalde bir gaziye verdiği en büyük nişan değil mi?
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Ee,
Sevgili Fatih, yani içimden geldi öyle hitap ediyorum, izin ver lütfen.
evet, evet.
Bir kardeş olarak görüyorum, bir evlat olarak görüyorum seni.
Estağfurullah.
Biraz önce Avrupa Parlamentosu'nda bir toplantının haberini yayınladık. Orada bu terör örgütüne finansörlük yapan sözde bir bilim adamı, bir profesör, eğer Atatürk yaşasaydı savaş suçlusu olarak yargılanırdı dedi.
Evet. Evet.
Bu bende çok büyük bir isyan duygusu yarattı. Bir gazi olarak o sözleri nasıl değerlendiriyorsun ve bu profesöre sen nasıl bir cevap veriyorsun?
Ee, Atatürk'ün torunları, Atatürk'ün Mehmetçik asker olarak ben o profesöre şöyle bir cevap vermek isterim. Atatürk yaşasaydı yargılanırdı derken e, Atatürk yaşamış olsaydı eğer o profesörlerin o şekildeki kelimeleri konuşmaya dermanı kalmayacaktı derim herhalde. Veya ağzı o kelimelerin ilk harflerini e, baş et, e, ağzını telaffuz bile edemezdi herhalde.
Telaffuz edemezdi diyorsun.
Sadece bunu söyleyebilirim. Başka yani e, üzücü bir şey. Atatürk yaşamış olsaydı eğer zaten e, o kelimeleri konuşamaz veya o kelimelerin geçtiği an herhalde e, hasıl olmazdı. Ama Türk milleti olarak bizler de eğer bizler onların torunları isek bizler o profesörleri konuşturtmamamız e, Siyasetin yöneticiler onları konuşturtmaması gerekir. Atatürk'ün torunları sadece Mehmetçikler, gaziler, askerler değil.
Ya da müstahak, ya da müstahak olduğu cevabı anında vermeleri gerekir, değil mi?
Verilmesi gerekir tabii ki. Onlar parlamentosunda onları konuşabiliyor ise bizlerin parlamentosunda da güzel, gerekli cevaplar verilmelidir.
Peki Fatih, gerçekten de yurtta barış, cihanda barış diyen asrın en büyük insanına karşı yapılan e, çok büyük bir haksızlık, hatta e, iftira ve hakaret. Ben de öyle değerlendiriyorum.
Evet.
Peki Fatih, bugün deseler ki Fatih sana ihtiyacımız var. Gel şu terör mücadelesinde tekrar bizimle birlikte ol.
Evet.
O kahramanların saflarında yer alır mısın?
Sonuna kadar.
Tereddüt etmeden.
Tabii. Kardeşlerimin şarjörlerinden tek elimle mermi basarım gerekirse. Yapabileceğim iş eğer o ise yani. Veya onlara e, sonuna kadar e, biz vatan sağ olsun e, diyebiliyorsak Türk askeri, Türk Mehmetçiği olarak her şartta dememiz gerekir.
Tabii provokatörler son dönemde bizim vatandaşlarımızı kışkırtıyorlar.
Evet.
Bu provokatörlerin tezgahladıkları en korkunç oyun bu ülkede, bu topraklarda asırlardır kardeşçe yaşayan Türk, Kürt insanları, halklarını birbirine düşürmek, birbirine düşman etmek, hatta mümkün olsa boğazlattırmak, birbirine boğazlattırmak.
Evet. Evet.
Bu oyuna da hiçbirimizin asla gelmemesi, Türk-Kürt kardeşliğini sonsuza kadar yaşatmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Yıllardır, asırlardır e, birlikte yaşamış kardeşlerin e, Türk, Kürt e, diye e, belli kesimlerin oyununa gelmeden e, gerçeği görmeleri gerekir. Çünkü e, Türk milletinin başında oynanan oyunlar Osmanlı'nın başında da oynanmıştı. Farklı senaryolarla. Şimdi de bu şekilde oynanılmak istiyor.
Ama Türkiye bunu da aşacaktır.
E, İnşallah açacaktır. E, Türk bayrağı Mehmetçiğin değil. Bu vatan, yani Türk bayrağının sahibi sadece Mehmetçik de hepimiz olmalıyız. Vatanın bekçileri Mehmetçik değil, hepimiz olmalıyız. Çünkü bu vatan hepimizin. Birileri e, oralarda elini kolunu verebil- verdiyse diğer insanlar canını ve birileri ayaklarını verdiyse kalanlar bu memleketin güzel topraklarına daha rahat dolaşabilsin diye.
Hatta canını
Birileri e, gözlerini verebildiyse diğer kalan insanlar bu memleketin güzelliklerini daha güzel görebilsin diye. Birileri analar evlatlarını verdiyse diğer en, av, anaların evlatlarını var olsun diye. Bunları da biz hepimiz e, bu ülke içerisinde yaşayan Türk milleti olarak veya Türk ülkenin tüm fertleri olarak, ulusumuz olarak yaşıyorsak, bunlar hepimiz için geçerliyse hepimiz aynı şekilde davranmamız gerekir.
ulusumuz olarak, evet.
Benim kendi tezim bu, düşüncelerim bu. Yani bilemiyorum. Ee, sizler tabii bizlerden daha e, kültürlü ve aktif insanlarsınız.
Çok teşekkürler, çok teşekkürler kahraman kardeşim. Buraya kadar geldin, lütfettin. Sana hayatının bundan sonraki döneminde sağlık, başarı ve mutluluklar diliyoruz.
Sağ olun.
Vatan sizlere minnettar.
Teşekkür.
Kışla Caddesi'nde ağır ağır ilerleyen bir top arabası. Üstünde al bayraklı bir naaş. O son gazi. Ona kimileri son çılgın Türk de diyor. Adı Mustafa Şekip Birgöl. Son Gazi Birgöl dün Ankara'daydı. Tören yapıldı onun için. Bugün de yine genç askerlerin omuzlarında İstanbul'a, tarihi Selimiye Kışlası'na geldi. Asırlık Çınar Birgöl için ilk tören kışlanın büyük meydanındaydı. Siyah beyaz, albayken çekilen, üzerinde son gazimiz yazan fotoğrafı papatyalarla süslenmişti. Tabutu da öyle. Tabutunun başında askerler nöbet tuttu. Hemen önünde de küçük kürsünün üstünde İstiklal Madalyası vardı. Devlet töreni için herkes yerini aldı. Askerler, siviller, gençler, çocuklar tek bir noktaya odaklandı. Son gaziye. Hemen sonra da ailesi göründü. Hayattaki tek kızı, bir de torununun torunu Minik İpek. En sonda Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ geldi. Yanında Cumhurbaşkanı'nı temsil eden Meclis Başkanı Köksal Toptan, Başbakanı temsilen Devlet Bakanı Hayati Yazıcı vardı. Devlet son gazisinin önünde esas duruştaydı. Önce saygı duruşu yapıldı. Ardından İstiklal Marşı okundu. Yine hep bir ağızdan. Sonra da kısa kısa konuşmalar yapıldı. Tarihçi İlber Ortaylı Kurtuluş Savaşı'nın ruhunu aktardı. Yazar Turgut Özakman o ruhu yaratan çılgın Türklerden bahsetti. İlk tören bitmek üzere. Son gazinin naaşı yine askerlerin omzunda. Ağır ağır geçiyor. Nemli gözler onu izliyor. Ve sonra da silahların kulakları yırtan o sesi duyuluyor. Kışladan veda sesi.
Ateş! Doldur!
Burası da Selimiye Camii'nin avlusu. Kışlanın hemen yanı başında. Kalabalık yine aynı. Avluda sivil asker yan yana, karışmış durumda. Ay yıldızlı naaşın önü de dolu. Meclis Başkanı, Devlet Bakanı, Genelkurmay Başkanı son görev için bekliyorlar. Sıra artık son duada.
Allahu Ekber.
Duanın ardından haklar helal edildi. Kurtuluş Savaşı'nın son gazisi Mustafa Şekip Birgöl için. Yine askerler taşıdı onu. Sonra da usulca, nazikçe top arabasının üstüne koydular. O anlarda kızı Tülay Aktunç daha fazla dayanamadı. Desteği bir askerin, babası gibi bir albayın omzunda aradı. Sanki babasının omzuna başını koymuştu. Top arabası ağır ağır ilerledi. Arkasında büyük kalabalık. Son gaziyi takip etti. Sevgiyle, saygıyla. Yazılan bir tarihin son kahramanıydı o. Çılgın Türk de denilebilir. Son gazi, son Mustafa ebediyete uğurlanıyor. Yürüyüş bitti. Naaş yer değiştirdi. Büyüğünden küçüğüne herkes bir kez daha selam durdu son gaziye. İstiklal Savaşı'nın son gazisi Mustafa Şekip Birgöl, Karacaahmet Mezarlığı'nda vatan yaptığı toprağa emanet edildi.
Az önce dedim ya, veda devlet töreniyle başladı. Sonra millet törenine dönüştü. Sıra şimdi o görüntülerde. Bu millet için savaşmış bir gazi için koşup gelenlerde.
Yine Kışla Caddesi. Kılınan namazın hemen sonrası. Mustafa Şekip Birgöl'ün cenazesi artık top arabasında. Önde protokol yani devlet, arkasında büyük millet. Adı devlet töreniydi ama sonra halk törenine, millet törenine dönüştü.
Çılgın Türk Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından birisi oldu. Aynı şey.
Akıldan geçen neyse o dile vurdu daha sonra. Çılgın Türk dendi. Adı öyle kaldı. Tanıyan zaten oradaydı. Ne var ki tanımayan da gelmişti Kışla Caddesi'ne. Ya kortejin arkasında yer buldu ya da kaldırımın üstünde durdu. Son vedayı, son uğurlamayı yaptı.
Çok mutluyum, çok üzgünüm, çok şanslıyım. Son gazimizi de uğurladığım için.
Sadece bu emekli öğretmen değildi aynı duyguları yaşayan. Bakılan yüzler, görülen nemli gözler aynı duyguları anlatıyordu aslında. Yaşanan üzüntüyü ama yaşatılan haklı gururu. Gözyaşlarınızı tutamadınız.
Tutamadım. Çünkü çok çok rahatız onların sayesinde.
Top arabası ağır ağır ilerledi. İlerlerken de gelincik tarlası oluştu adeta. Karanfiller çift çift atıldı. Biri kırmızı, biri beyaz. Bayrağa yakıştılar. Gazi'nin tabutunu süslediler.
Çok şey borçluyuz. Belki bugünlere gelmemizde, bugünlerde olmamızda en büyük katkı payı sahibi olan.
Millet ona, onlara bir vatan borçluydu. Bugün hiç değilse veda ederek borcunu ödemek istedi. Kimi koştu geldi, kimisi camdan balkondan alkışıyla, gözyaşıyla, çiçeğiyle veda etti.
Son gazi ne demek? Nerede çarpışmış bu son gazi?
Kurtuluş Savaşı'nda e, yani milletimizi e, kurtardı.
Peki Kurtuluş Savaşı ne demek? Senin aklında ne canlanıyor?
Yani bizim kurtuluşumuz, bağımsızlığımız, özgürlüğümüz.
Son gazi böyle yol aldı upuzun caddede. Peşine kalabalığı takarak. O kalabalık o anlarda hiç azalmadı. Hatta arttı. Karacaahmet'in önüne gelindiğinde manzara işte buydu. Önde çılgın bir Türk, arkada millet.
Kritik günler yaşadığımız anlarda çok önemli bir devri, Cumhuriyet'in temelini ifade ediyor.
Ki Atatürk sizin için ne ifade ediyor?
Dev.
İşini bırakıp da gelmişti bu kadın. Devin son askerini uğurluyordu. yetmiş üç yaşındaki Hatay Köknar da oradaydı. Askerler yardım etti ona, kaldırımı aşması, top arabasına dokunması için. Anlamlı bir de söz söyledi sonra. Bu yaşınızla ne